Erzurum Gazze halkına desteğini sürdürüyor. Bu kapsamda kentte on iki gün boyunca tüm geliri Gazze'ye gönderilmek üzere yaklaşık bir ton cağ kebabı kesilecek. İsrail'in Gazze'ye yönelik vahşetine sesler yükseliyor. Erzurum halkı da bu savaş suçuna sessiz kalmadı. Yürüyüşler ve protestolar yapıldı. Bir taraftan da destek yağıyor. Erzurum'da coğrafi işaretli cağ kebap salonu işletmecisi olan Fırat Nezih de Gazze'liler için bir yardım eli uzattı. Nezih on iki gün boyunca cağ kebabı satarak gelirini Gazze'li vatandaşlara gönderecek.
on iki gün boyunca Erzurum'un meydanında, havuz başında bu cağ kebap halkımıza satacağız. Burada sattığımız cağların gelirinin tamamını Gazze'ye göndereceğiz. Burada destek veren, gelen herkesin ne elinden geliyorsa onların yapmalarında fayda var. Orada adamlar yaşadıkça dayanan, biz televizyonda izliyoruz, görüyoruz, dayanamıyoruz. Onlar o acıyı orada yaşıyor. Aslında bizim burada gönderdiklerimiz onlar için hiçbir şey değil ama bizim gönlümüzden, elimizden gelen bu. Keşke yapabileceğimiz daha çok şey olsaydı.
Vatandaşlar da Havuzbaşı Kent Meydanı'nda açılan cağ kebap standına ilgi gösterdi.